Heilbronn'da Tarihi An, Musab Sarpkaya Görevine Başladı. Heilbronn, Büyükşehir Belediye Encümen Üyeliği için bir ilki yaşadı. Musab Sarpkaya, Heilbronn Büyükşehir Belediye Encümen Üyeliğine seçilen ilk kişi olarak görevine başladı. Ali Batmaz'ın haberi. Gemeinsam Heilbronn grubundan seçimlere katılan Musab Sarpkaya seçilmeyi başarmıştı. Gürsel Şen'in başkanlığında kurulan grup Heilbronn, tarihinde ilk defa Türk adayın seçilmesini sağlamıştı, az bir oy farkıyla da ikinci sandalye hakkını kazanamamıştı. Encümen üyelerinin gruplarda yer alması da Gemeinsam Heilbronn grubu da kendi içinde yaptıkları istişare gereği Freier Wähler Bağımsız Heilbronn grubu içinde devam edecek. Musab Sarpkaya, seçim sonrası yaptığı açıklamada, "Bu göreve seçilmekten dolayı büyük onur duyuyorum. Heilbronn'un daha da gelişmesi için elimden geleni yapacağım. Halkımızın desteğiyle daha güzel projelere imza atacağız," dedi.